Spor basınının 97 yaşında vefat eden duayenlerinden Halit Kıvanç için ailesinin isteği üzerine Türkiye Spor Yazarları Derneği Genel Merkezi'nde tören düzenlendi. Törende konuşma yapan Kıvanç'ın oğlu gelenlere teşekkür ederek "Babam işini düzgün yapmaya çalışan biriydi" dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Usta gazeteci ve sunucu Halit Kıvanç 97 yaşında yaşamını yitirdi. Türkiye'nin en ünlü ve uzun süre çalışmış sunucularından Kıvanç için Türkiye Spor Yazarları Derneği Genel Merkezi'nde tören düzenlendi. Kıvanç Zincirlikuyu Mezarlığı'nda kılınacak cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu törende yaptığı konuşmada televizyonun olmadığı dönem bile radyoda naif sesiyle kulaklarımızda, zihinlerimizde iz bırakan bir insan. Dünya hayatı hepimiz için fani, geçici. Asıl olan güzel izler bırakmak. Değerli ailesinin, milletimizin başı sağ olsun diye konuştu. Törende konuşma yapan Kıvanç'ın oğlu gelenlere teşekkür ederek gözyaşlarına boğuldu. Babam işini düzgün yapmaya çalışan biriydi ifadelerini kullandı. Halit Kıvanç bugün Zincirlikuyu Mezarlığı'nda kılınacak cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.